Arkadaşlar, bu videoda belgisiz sözcükler yani belirsizlik anlamı katan sözcüklerden bahsedeceğiz. Türkçe'de birkaç, birçok, hiçbir, az, çok, biraz, fazla, kimi, bazı, başka, bütün, tüm, her, bir sözcükleri belirsizlik sözcüklerdir. Bu sözcükler tam ve kesin bir miktar belirtmez. Bu sözcükler cümlede çekim eki almamışsa genellikle sıfat, çekim eki almışsa zamir görevindedir. Ayrıca az, çok, biraz, fazla sözcükleri fiilin de miktarını bildirebilir. Bundan dolayı miktar zarfı olarak kullanılabilir. Birinci örnekte biraz sözcüğünü incelersek, birinci cümlede biraz sözcüğü huzur isminin önüne gelmiş ve ismi anlamca tamamlamıştır. Biraz huzur belgisiz sıfat görevinde. İkinci cümlede biraz sözcüğü kızarmak fiilinin önüne gelmiş ve fiili anlamca tamamlamıştır. Miktar zarfı görevinde. Türkçe'de bir sözcük ismi anlamca tamamlıyorsa sıfat, fiili veya fiilimsi anlamca tamamlıyorsa zarf görevindedir. Üçüncü cümlede ise biraz sözcüğü çekim eki almıştır. Bundan dolayı belgisiz zamir görevindedir. Eğer belirsizlik sözcükleri çekim eki almışsa istisnalar dışında belgisiz zamir görevindedir. İkinci örnekte çok sözcüğünü incelediğimizde birinci cümlede çok yük isminin önüne gelmiş, çok yük ismi anlamca tamamlamış sıfat. İkinci cümlede çok sözcüğü inanan fiilimsinin önüne gelmiş, fiilimsiyi anlamca tamamlamış zarf görevinde, miktar zarfı. Üçüncü cümlede ise çok sözcüğü başarının çoğu derken çekim eki almış ve isim tamlaması kurmuştur. Belgisiz zamir görevindedir. Üçüncü örnekte fazla sözcüğünü incelersek, fazlası derken birinci cümlede fazla sözcüğü çekim eki almış, belgisiz zamir görevindedir. Türkçe'de sıfatlar ve zarflar istisnalar hariç çekim eki almaz. Fazla insan derken fazla sözcüğü insan isminin önüne gelmiş ve ismi anlamca tamamlamış belgisiz sıfat.
Fazla güvenirim derken ise güvenmek fiil, fazla sözcüğü fiilin önüne gelmiş ve fiili anlamca tamamlamıştır. Miktar zarfı görevindedir. Bu dört sözcük cümlede ismin önüne gelip ismi anlamca tamamlıyorsa belgisiz sıfat, fiil veya fiilimsi anlamca tamamlıyorsa miktar zarfı, çekim eki almış ise de belgisiz zamir görevindedir. Asıl kuralımızı unutmuyoruz. Belirsizlik sözcükleri cümlede çekim eki almamışsa genellikle belgisiz sıfat, çekim eki almışsa belgisiz zamir görevindedir. Örneğin bazı insanlardan birkaç tane olmalı, bazılarından ise hiç. Bazı sözcüğü, belirsizlik sözcüğü çekim eki almadı, belgisiz sıfat. Bazılarından derken ise çekim eki aldı, belgisiz zamir görevindedir. Birçok insan sadece var olur, birçoğu gerçekten yaşamaz. Birçok çekim eki almadı, belgisiz sıfat. Birçoğu derken birçok çekim eki aldı, belgisiz zamir. Bazı insanlar yağmuru hisseder, kimileri ise sadece ıslanır. Bazı belirsizlik sözcüğü çekim eki almadığı sıfat, kimi belirsizlik sözcüğü çekim eki aldı, belgisiz zamir. Unutma, senin için başka birinden vazgeçen bir gün mutlaka başkası için senden vazgeçer. Başka belirsizlik sözcüğü çekim eki almadı, belgisiz sıfat. Başka belirsizlik sözcüğü başkası derken çekim eki aldı, belgisiz zamir. Tüm iyi şeyler sabırdan sonra gelir. İyi şeylerin tümü sabırdan sonra gelir. Tüm şeyler derken çekim eki almadı, belgisiz sıfat. Tümü derken ise tüm sözcüğü, belirsizlik sözcüğü çekim eki aldı, belgisiz zamir görevindedir. Önemli bir notumuz var. Belirsizlik sözcüklerinden kimi ve çoğu sözcüklerinde zaten kalıplaşmış halde çekim eki bulunduğundan tekrar çekim eki almadan belgisiz zamir olarak kullanılabilir. Örneğin çoğu öğrenci yok. Çoğu sözcüğü ismin önüne geldi ve ismin sayıca belirsizliğini ifade etti. Belgisiz sıfat görevindedir. Çoğu yok dersek ile ise burada çoğu sözcüğü bir ismin yerini tutmakta ve bu ismin sayısı ve kim olduğu kesin olarak belli değildir. Belgisiz zamir görevindedir. Ayrıca şu şekilde de kullanabiliriz. Öğrencilerin çoğu yok. Şimdi çoğu öğrenci derken çoğu sözcüğü sıfattır. Öğrencilerin çoğu derken ise çoğu sözcüğü belgisiz zamirdir. Öğrencilerin çoğu bir belirtili isim tamlamasıdır. Çoğu öğrenci ise çoğu sıfat, öğrenci isim sıfat tamlamasıdır. İkisi birbirinden farklıdır. Arkadaşlar yine şunu da unutmayalım. Belirsizlik sözcüklerinin aldığı ilk ek her zaman iyelik ekidir. Birkaç, birkaçımız, birçok, birçoğunuz, bazı, bazısı, hiçbir, hiçbiriniz gibi belirsizlik sözcüklerinden sonra gelen ilk ek her zaman iyelik ekidir. Son örneğimize bakarsak her insan huzur verir. Kimi insan gelince, kimi gidince. Kimi insan derken belirsizlik sözcüğü öndeki ismi anlamcı tamamlamış, belgisiz sıfat görevinde. Kimi derken ise burada aynı zamanda bir ismin yerini tutmakta. Kimi insan gidince denmemiş. Bundan dolayı belgisiz zamir görevindedir. Sorularımıza hızlıca baktığımızda birinci soruda hiçbiri, bazıları, birçoğu ve biri sözcükleri belirsizlik sözcüklerdir ve çekim eki alarak zamir görevine geçmişlerdir. Denizli'de böyle bir durum yoktur. İkinci soruda birkaç sözcüklerini incelediğimizde Ceyhan'da birkaç sözcüğü çekim eki almıştır. Diğerlerinde almamıştır. Ceyhan'da bundan dolayı belgisiz zamir görevinde, diğerlerinde ise belgisiz sıfat görevindedir. Üçüncü soruda bazı, hiçbir, birkaç ve birçok belirsiz sözcükleri çekim eki almamış, belgisiz sıfat görevindedir. Adana'da ise öğrencilerin çoğu derken bir belirtili isim tanımlamasıdır. İsim tanımlaması kurmuştur. Çoğu sözcüğü bundan dolayı belgisiz zamir görevindedir. Az önce söylemiştik. Eğer çoğu öğrenci deseydik sıfat ve sıfat tanımlaması olurdu. İki kullanım birbirinden farklı. Son soruda çok sözcüğü çok söyledim, çok konuşuyorsun, çok uğraştım, çok düşündüm derken fiil anlamca tamamlamış, fiilin miktarını bildirmiş, miktar zarfı görevindedir. Adana'da ise çok sözcüğü ismin önüne gelmiş, ismi anlamca tamamlamıştır. Bu yüzden belgisiz sıfattır.